Cips yiyor.
Cips yiyorsunuz. Güzel mi?
Güzel.
Ah, param olsa ben de yesem.
Ah.
Ver. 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 Az kaldı, biraz daha uzat. Allah, düştü yere. Üfle üfle üfle. Üfle üfle üfle. Mersi.
Baba geldi baba. Baba geldi baba. Baba hoş geldin baba. Hoş geldin baba. Ben gelince bana ne yapıyorsun baba? Baba baba. Hadi bir
<coughs>
Baba. Bay bay babacığım. Baba. Baba. Bay bay baba. Hadi. Baba. Aa, baba çıktı. Baba çıktı, baba çıktı, baba.
Aha gene kaza yaptı. Aha gene kaza. Allah. Eyvah.
Baba iyi misin baba? İyi misin?
Ambulans çağırın çabuk. Nani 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 nani. Yaralı var orada.
Ana bayıldı.
<laughs>
Bayıldı mı?
Su mu döksek ayılır mı acaba? <laughs>
Neyse.
Merhaba babacığım, geldi cipsiye.
Doktor tavsiyesi, cipsiye iyi gelecekmiş.
Ver. Tamam babacığım. Baba iyileşti baba. Baba iyileşti mi? Kendini iyi hissediyor mu? Baba şimdi çocuk gidecek. Bay bay mami.
Muhammed cipsi sevdiği için nefes almıyor. <laughs>
Baba. Baba. Nasıl koyalım? Ya ver bir tane. Ver bir tane. Haha.
Tamam. Baba.
Hı hı. Sen onları AVM'de göreceksin. Aynı biz. Ekürü.
Allah'ım baba usta.
Elif mi?
Oha.
Bu nasıl bir cips yemekti ya Samet Usta?
Hadi bay bay babacığım. Hadi diğer babayı. Oha.
Efendim.
Aha. Gene kaza oldu orada.
Alo.
Eyvah. Koş Nisa ambulans koş.
Efendim.
Nani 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 nani.
İyiyim. Tanıyamadım mı? Tanıyamadım mı?
Cips yiyor herhalde, cips iyi geliyor hastalara.
Ha, tamam annemin arkadaşı abla ismini hatırlayamadım dur.
Oo, bakalım kalkabilecek mi? Evet, kalktı. Kalktı.
Emine miydi? <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapayım kız, oturuyorum, oğlum bahçede oynuyor, biz de onu seyrediyoruz. Bir şey yaptığımız yok. Sen nasılsın, iyi misin? Vallahi kayıtlamamışım herhalde ya. Direkt telefon numarasını görünce Allah Allah kim bu dedim. Kayıtlarım şimdi, kayıtlarım.
Aha, o da kaza yaptı. Bir kaza da orada oldu. Eyvah. Bu şoförler hep acemi ya.
Tamam. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Bu şoförler hep acemi ya.
Ambulans gelince
Evdesin çocuklarla. Kızlar çalışıyor. Geçen gün seni andım. Bir sahibinden.com'da geziyordum.
Olay yeri çok kalabalıklaştı. Kaza yeri çok kalabalıklaştı.
Şeyde kuaför malzemeleri satılıktı.
Aman ya Rabbim.
Dedim Emine ablanın kulakları çınlasın. <laughs>
Nani nani.
Hmm.
Hemşire Nisa ve Doktor Samet hemen olay yerine müdahaleye gittiler.
Yeter canım. Biz 20 senede bıraktık ki sen 45 sene yine iyi dayanmışsın.
Çekici Samet motoru kaldırdı.
Bye bye bye.
Yok vallahi biz 20 senede işi emekli olunca işi gücü bıraktık neredeyse.
Skuteruyla olay yerine gidiyor.
Baba bak.
Bakıyorum.
Nani nani.
Oo.
Biz işte biz de 3 sene önce olduk. 3 senedir o emekli.
Nani nani
Samet güzel mi tadı? Muhammed, motor binebilir mi? Binebilirsin diyor. Bilsin abi. O sana paylaş dedik. Tamam mı? Sen de ona paylaş. Olur mu?
dedi ve ayrıldı.
Babacığım hoş geldin canım babacığım. Hoş geldin canım babacığım.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Al bu sana, bu da bana.
Samet Usta, ne yapıyorsunuz?